Ben ölünce sevenlerim toplansın. Ağlamayıp benim sesim çalsınlar. Dualar etsinler kendi dilimden. Gökyüzüne kızıl ışık salsınlar. Ankara'da yüklesinler dengimi. Berçinek'te başlatmışım cengimi. Nevşehir'e taşısınlar rengimi. Hacı Bektaş eşiğine dalsınlar. İnanarak gittim yüce Allah'a. Hüseyin'le düştüm ah ile vaha. Yanlış imam elin vurmasın daha. Bir seyyitle namazımı kılsınlar. Üstüme bir Ozan Bektaş'ı yazın. Ama yazıları derince kazın. Çekem diye şu beş taşına yazın. Ara sıra kışın beni bulsunlar. İki fidan dikin selviden olsun. Cemler yapılırken yüreğim dolsun. Bir de bostan yapın altında kalsın. At yolcular karpuz kelek alsınlar. Yakın kaldı. Yakın kaldı zamanım. İşte gidiyorum kaşı kemanım. Benim sevgiydi dinim imanım. Sevenlerim beni böyle bilsinler. Can taşıyan canlı mutlaka ölür. Değişir dünyadan başka şey gelir. Benim kim olduğum yavrular bilir. Ehli beyt dünyası sahip olsunlar. MAHSUNİ asalet sözüne doydum. İnsanlık adına serimi koydum. Ben Ali'yi sevdim. Ali oğluydum. Bütün sevenlerim hoşça kalsınlar.